Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zeytin Gaming. Bugün sizlerle birlikte yine köy yollarımızın kaçıncı seriydi? Bu, bu kaçıncı bölümdü? Üçüncü bölümüyle beraberiz. El, ayağımızda bir tane transit var. Ve içinde de bir birkaç yük var. Açılsın, bir dakika kapıyı açayım. Bugün ağır bir yükle gideceğiz. Yani ağır bayağı. Bakın gördüğünüz gibi ağır bir yük. Şimdi aracımıza girelim ve ve sürüşe, sürüşe başlayalım. Araba çalışıyordu zaten. Ya, bismillah. Bismillah. Şimdi kaldırdık arabayı. Biraz ağır. Ağır olduğu için biraz zorlanabilir. Yani bir de manuel. Dur hadi basarsın basarsın sen transit, transitin gücü olmuş da. Şimdi gidiyoruz yolumuza. Yolumuza da bakalım mı? Modu açıklamaya koyacağım. Oynamak isteyen oynayabilir. Gene vites atarsın. Evet gidiyoruz. Yolumuza gidiyoruz. Aa buradan mı gidiyorduk hatırlamıyorum pek. Zaten şimdi yolumuza çıktık. Dur. Yol varsa oradan gideceğiz. Yolumuz orada. Şimdi birazcık da azıcık sohbet edelim yani. Şimdi ben neden neden bu videoyu çektim yani? Çünkü ne yapalım yani aklıma bir içerik gelmedi. İçerik gelmediği için yani mecbur bunu böyle yapmak istedim. Ben de kanalı zar zor tutuyorum yani dokuz abonelik kanalı. İçerik fikri gelmiyor yani, ne yapalım yani, daha zor yani salak kanallar gibi böyle böyle şaşırmış gibi mi yapayım yani. Yapay zekanın oğluyla mı konuşayım yani? Yani yapay zekayla oğluymuş gibi konuşayım mı? Yani bunun gibi içerikler asla yapmam ben. Öyle bir salaklık değilim. Çünkü en azından iyi içerik yapsanız bile izlenmez. Ben en azından zar zor tutuyorum kanalı. Zar zor izleniyor. Çok izlendiğim yok zaten. Zaten şu bir dakika bir dakika yolumuzu kaçırdık. Dur. Geri gel geri gel geri gel. Heh, burası da. Şuradan gideceğiz. Yoluna buradan gidiyoruz. Gidiyoruz. Dıştan süreyim biraz. İçten süreyim. Dur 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 dur. Çık çık çık. Aga ya transit olunca böyle yükleri taşıyamıyoruz. Ve, ve mecbur çıkaracağız. Buraya koyacağız. Gidiyoruz.
Şimdi neden bu videoyu çekme kararı aldım? Gene söyledim. Bir, ben bunu bir şeyini kapatayım. S C'sini, T C'sini kapatayım. Şimdi e, içerik kalmadı dediğim gibi. Oynayacak canım kalmadı. Ben de yeni bir tane daha da köy yolları çekeyim dedim. Köy yolları bayağı uzun olur bu arada. Hiç çekeriz. Aa, dur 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 bir yere vurduk, bir yere vurduk. Dur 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 dur. Nereye vurduk? Ne buraya vurduk? Ana vurmuşum burayı ben full. Buraya vurmuşum ama şu an gider bu. Kapanıyor otomatik. Gidelim. Bas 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 bas. Bas bas sen bas bas. Basarsın sen. Şimdi bir dakika bir dakika. Biz nerede? Tamam, dümdüz gidiyoruz. Yukarı çıkmaya çalışacağız. Şöyle gidiyoruz. Aa, dur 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 dur. Aga yanlış yere gittik ya. Dur. Tutuyorum şu an arabayı ben. Bassana. Bassana. Basarsın sen. Dur dur dur. A aşağıda bir sıkıntı var. Dur tekrar geri dönelim. Bir şey direksiyonu çökmüş. Şey şaftı çökmüş. Şimdi ben neden bunları yükleri aldım? Yükleri e, çünkü bir köy e, bir bakkal tadilatımız var. Bakkal açılacak çünkü köye. Yani ne yapalım yani, alışveriş alışveriş yok yani. E, kişiler öyle aldığı kalan yemeklerle idare ediyor. Biz de bakkal açacağız mecbur. Bakkal için gidiyoruz. Gidelim şöyle. Buradan gidiyoruz. Aynı yoldan gitmiyoruz inşallah. Allah Allah Allah. Yanlışlıkla üçe attım ya.
Bakayım. Tamam gidiyorduk herhalde. Muhtemelen yani. Aydınlandı. Şimdi Toros halde girdi buna. Ama biraz araba zorluyor şu an. Yükümüz var ya. Göstereyim isterseniz gene. Dur bir ineyim araçtan. Yükümüz ağır bayağı. Tabii transitin gücü bu. Kapıyı açtım. Bak burada. Yükler burada. Yük taşımak da o kadar kolay değil yani. Bassana. Bas bas. Transit basarsın sen. Modu açıklamaya koyacağım. Açıklama koyacağım. Hani indirmek isteyen veya modu oynamak isteyenler oynayabilir. Biz nereye sıkıştık şu an? Bak tekrar hah, takılı kaldı biraz. Toprakta çürüyor gibi. Böyle garip bir şey var. Bak salmıyor direkt. Bu niye böyle takıldı şimdi? Hiçbir fikrim yok. Biz bunu farklı bir yere koyacağız. Şuraya koyacağım. Heh, tamam. Bu niye böyle gitmiyor? Aman bu yoldan gidilmiyor. Şuradan gideceğiz mecbur. Tek burada tadilat yapılan yer burası.
Şu arabayı ben yeniden bir spamlayayım. Geri döneceğim. Evet arkadaşlar, e, geldim. Aracı da değiştirdim. Farklı bir transit. Dur, oyun kendine gelmedi. Bir dakika be. Niye kontrol etmiyor şu an? Bir dakika, bir şey ayarı eksik. Yapmam lazım. İki dakika durun bir. Şu direksiyonu bir halledeyim. Değil. Şunu takacağım. Heh, tamam. Heh, tamam, düzeldi. Tamam. Şimdi sür, şimdi sürüşe devam edelim. Şimdi anlattığım gibi yine bir e, bakkal tadilatına devam edecek. Bakkal tadilatı vardı. Arkamızda da yükümüz var. Bu sefer arka kapılar açılan versiyonu aldım. Öncesinde yoktu öyle bir şey. Normal yukarıdan açılan kapılar. Yani böyle açılınca yukarı kalkıyor. Ve şimdi geldik. Geldik galiba. Allah. Dur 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 dur. Biraz kaybedebilirim kontrolü. Dur şuradan gidelim. Buradan gidebiliriz. Buradan inşallah gidebiliriz. Yük var bir de arkamızda. Arkamızda yük var. Bir de ben şöyle bir şey yaşadım bilgisayarda. Ee, anlatıyorum size şimdi problemi. Şimdi ben bu aracı aldıktan sonra şöyle bir şey yaşadım. Oyun donmaya, oyun kasmaya başladı. Yani oyunda, yani şöyle diyeyim. Hani şimdi ben de Roblox oynayan bir kişiyim. Ee, fakat ben hileleri önceden kullanıyordum. Virüslü onlar tabii ki de. Ben bu bilgisayara asla asla da virüs indirmem, indirmedim de. Sadece Discord'a girebilmek için Goodbye D P I kullanıyorum. Yani Goodbye D P I kullanıyorum. Ee, bir de girebilmek için kullanıyorum sadece. Ben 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 bir anda anlamadım bir şekilde, ben oyunda bu aracı aldıktan sonra oyun kasmaya başladı. Ben de ben de bir şey, bir şey anlamadım. Bak full bilgisayar yani bilgisayar full full, e, full üç F P S veriyordu yani. yüz altmış beş hertz monitör var, bir de R X altı bin altı yüz elli X T ekran kartı var oyunda. Çok garip yani. Ben bile anlayamadım. Ya şu transitler neden böyle gitmiyor Allah aşkına yeter ya. Niye gitmiyor Allah aşkına, git ya. Heh, böyle gideceksin, tamam. Gidiyor şöyle. Kaldırdım da bu, bunun tamponu mu gitmiş? Galiba. Aa, tamponu gitmiş lan, yeni haberim var. Şimdi köy yolları üçüncü bölüm bu galiba muhtemelen. dördüncü de olabilir. Pek bilmiyorum, fikrim yok tabii, seriye o kadar da bakmadım. Seriye bakmadım o kadar. Yani kaçıncı bölüm olduğundan bile haberim yok şu an. Seriyi çeken benim ama kaçıncı bölüm oldu bilmiyorum. İlk bölümü Çekerken de laptop kullanıyordum. Şimdi bir kasaya geçtim. doksan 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 beş altmış arası alıyordum. Artık yüze, yüz elli ve kaliteli şekilde almaya başladım. Lan dur dur dur, düşeceğim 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 düşeceğim. Zar zor kurtarıyorum şu an aracı. Bu köy yolları biraz sıkıntılı, hem bir de biraz böyle zorlu bir köy yolları bunlar. Bak zorlu bir aşamalı işte. Şimdi geldik buraya. Şimdi geldik. Buradan gideceğiz. Ama çıkabilirsek. Yok. Buradan çıkamayız. Burası offroad değil. Buradan çıkabilirsem çıkamam bence. Bir dakika. Bir yol lazım. Dur biraz. Yok yok. Bir dakika bir dakika. Bu pedal, pedal birazdan debriyaj biraz ısınabilir. Dur dur, araba kayıyor, araba kayıyor. Asıl. Bak bu kadar hızlı bile basıyor. Biz biraz yardım edelim şu transite. Aa bak çıkmadı, çıkmadı gene. Şuna sinir, sinir oluyorum. Çekince de pedala basacağım, gidecek. Tamam, böyle bir şey olması lazım. Bak şimdi gidiyor. Şimdi gittiğimiz yoldan geri, geri dönmemiz lazım. Çünkü oradaydı muhtemelen. Buradan çıkılmaz çünkü. Araç offroad falan değil. Ticari yani, bir de normal basık şey var ya, süspansiyonu. Ondan da. Yani o bile zor yani taşımak. Yani bir şükret yani, bu kadar yük taşıyorum ben. Bu kadar yük taşıyorum transitte. Ve gidiyor. Debriyaj, debriyaj şansına ısınma tehlikesi var galiba. İşten süreceğim biraz. Gidiyoruz yolumuza. Dur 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 dur. Düşeceğim düşeceğim. Şu geldiğimiz yoldan geri gideceğiz. Debriyaj ısınıyor. Şuradan galiba. Muhtemelen burası. Ha, evet buraya çıkacağız. Şimdi gidiyoruz yolumuza. Allah'ım çık ya. Mecbur taşıyacağım böyle. Allah çıksana artık, yeter ya.
Bir de monitörü merak ediyorsanız şöyle söyleyeyim markasını. L G Ultra Gear yüz altmış beş hertz yirmi yedi ya da yirmi dört inç monitör bu. yirmi yedi muhtemelen, ne bileyim yani inçin bilmiyorum. Kutusu yok çünkü yani. Monitör kutusu yok arkadaşlar. Bak, bakın yüz altmış beş hertz. yüz altmış beş. yüz altmış beş hertz monitör. Bassana artık, yeter ya. Şuna, şuna basmakla uğraşıyorum yarım saattir. Bas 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 bas. Biraz yardıma ihtiyacı var. Ben şuraya azıcık yardım edeceğim. Şuraya koyuyorum. Buradan çıkabilirim. Muhtemel ama. Buradan çıkamam galiba. Bakalım. Yardım ettik o kadar. Mecbur insert edeceğim. Insert. Aa bak ya. Abi yemin ederim bu problemden nefret ediyorum ya. Çıksana, çık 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 çık. Sen, sen çıkarsın, sen çıkarsın, çıkarsın. Şu araba taşıma şeyini bayağı sinir oluyorum ya. Abi şimdi çıkıyoruz. Yok, çıkamıyoruz. Isınıyor pedallar. Çık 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 lan. Abi ya yemin ederim çok sinir ediyor ya. En sinir bozucu özellik bu olabilir. Mecbur bayağı yardım ettim. Abi yeter ama kaç kaç saattir çıkmaya çalış- Ya ben yeter ama. Videoyu da bitiremedik artık. Yemin ederim sinir oldum. Bak geri gidiyor gene. Allah'ım çıldıracağım ya. E gel. Ay gel artık. Yeter lan. Ha sonunda be. Artık geldik şuraya. Ama ilerlemiyorsa ne yapabilirim başka ya. Şuraya kadar geldik, tamam mı? Şuraya bir çıkalım. Tepeye çıkacak ya. Adamlar bildiğin tepede mi bakkal yapacak? Ona merak ediyorum. Ben kendime soruyorum. İşte Kenan soruyorum. Mecbur yani, ne yapayım? Hadi sonra çıktık şuraya. Tamam çıktık. Şimdi dur dur dur. Araba gitmeye çalışıyor. Tamam. Artık bir istop çekelim.
Yarım Allah Allah. Lan düştüm. Evet, motorumuza bir bakmak istiyorum. Motora bakmak istiyorum şu an. Motor açık mı? Yok, kapalı. Açıyorum. Niye açamıyorum? İçinde mi? Galiba. Açma parçası içinde galiba. Galiba içinde ya. Açamıyorum ki. Heh. Motorumuza bir bakalım. Motorda bir sıkıntı yok. Paşa gibi çıkmış. Şimdi arka kapıları açalım. Açalım bir arka kapıları. Gördüğünüz gibi araba sapasağlam çıkıyor. Lan açıl. Heh. Ha, dur. Evet, yüklerimiz burada. Çıkaramıyoruz değil mi yükleri? Kanka çıkmıyor. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi geldik tepeye. Adamlar bildiğin manyak gibi buraya kuracakmış bakkalı. Neyse. Biz yolumuza çıktık geldik de mecbur ya bayağı yardımlarımız oldu bu yol için. Çünkü ne yapalım yani, araba o kadar da basmıyor yani. Offroad aracı da değil, ticari bir araç. Yani bu, ben bu ticari sevdamı aşırı beğeniyorum ya. Yemin ederim ben bu ticari araçların eski kasalarını aşırı seviyorum. Hem kaliteli hem bir de üst düzey içi var. Hem bir de daha çok kaliteli. Mükemmel yani içi. Bak bak. Bak içi kaliteli aracın. Arabayı şu an ma şeyinden açtım. Kapattım şu an aracı. Dur. Çık çık. Evet. Geldi gördük. Geldik. Yolumuza çıktık ve geldik. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.